Benim hayatımda yaşam stillerimden biri de trekking. Ben trekking dedim miydi dağ tepe bayır yürürüm. Ama normalde yürümem. Yani sokaktan efendime söyleyeyim üç sokak ötedeki markete gideceğim desen yürümem. Ama trekking dedim mi on on beş kilometre yürürüm. Yani böyle bir koşullanmam var. üç beş tane dağcı arkadaşım var, onlarla beraber. Dedim oğlum beni bu hafta sonu trekking'e götürün. Peki dediler abi, nereye götürelim? İşte Kartalkaya mı olsun, Abant mı olsun söylediler. Dedim oğlum ben öyle ufak lokma dağlarda kendimi bulamam. Hadi yürüyün Everest'e gidiyoruz dedim. Bastık gittik biz Everest'e. Efendim dediler abi önce buradan yürüyeceğiz. Orada bir kamp kuracağız. Nedir? Orada bir oksijen seviyesi. La oğlum bırakın bunları, ayakları bırakın. Oksijen seviyesiymiş, tüpüymüş. Orada bir kamp kuracağız. Gece orada konaklayacağız. Bırakın bunları. Basacağız buradan. Yaradan'a sığınıp çıkacağız tepeye kadar dedim. Tamam olur mu olmaz mı falan filan. Neyse ben başladım yürümeye. Ben yürüyorum. on kişi benimle beraber. Yürüyorum yürüyorum. İlk kamp alanına geldik. Bunlar durdu soluklanıyor. Ben devam ettim. Etmemle beraber sekiz kişi benimle beraber geldi. sekiz kişi ikinci kamp alanına. Orada da efendim ben dedim oğlum duramam, ben başladım mı durdum mu soğurum dedim. Soğukta soğursam bir daha hareket edemem. O yüzden dedim devam ediyoruz. sekiz kişi altıya indi. Benimle beraber daha çıkıyor. Çıkıyor. Son kamp alanına geldik dedi. Buradan sonra artık zirve iyice oksijen iyice düşmüş. Artık nefes alınmıyor. Ondan sonra ben tabii benim ciğerler kuvvetli. Ben çekiyorum oksijeni, nefes tutuyorum. Ben aşağıda tuttuğum nefesle iki kamp alanı çıkarım. Öyle bir adamım yani. Neyse oraya geldim. Ben orada beş, dört beş arkadaş daha bayıldı. iki üç kişi, üç kişi zirveye doğru gidiyoruz. Zirveye doğru giderken birinin ayağı kaydı, düştü uçurumdan aşağı. Hop, çaktı. O da gitti, iki kişi kaldık. Çıktı yukarı. İki kişi dedim oğlum benim, o da benim şeyi filan tabureyi mabureyi taşıyor oğlan. Dedim koy tabureyi, tam geldik zirveye ulaştık artık, koy tabureyi koyduk oturdum. Ondan sonra hep çok severim, zirveye çıktım mıydı? Açarım gazetemi, zirve. Zirvede böyle bakarım günlük olaylar ne olmuş dünyaya tepeden bakarım, aynı zamanda da günlük haberleri okurken tabii biz alışık değiliz o kadar yüksekliğe. Bir anda böyle rüzgar gazete gitti. Lan o kadar yolu boşuna mı çıktık diyorum, böyle bakıyor bana. Başka gazete var mı sende? Yok bende diyor. Tabureyi taşıyacağım diyorum. Niye bir dergi mergi almadın? Yok abi dedi. Tamam dedim, lanet olsun çay ver. Abi dedim matara faleze düş. Senin Allah belanı versin dedim lan. Hemen cebimden çıkardım telefonumu. Bastım buradan. Gazete oku.